Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Bu E, E, E sesi nerelerde geçiyor acaba? Nelerin içinde E sesi var? Tamam, tek başına E, E, E uyuturken söyledik. E deyip kızarken de söyledik. Başka nerelerde geçiyor acaba? Şöyle bir düşünüyorum. İçinde E olan şeyler. İçinde değil, başında E olan şeyler bulalım önce. Hadi bakalım. Elma. Ne dedim mi? Elma dedim. Biraz tuhaf söyledim sadece E'yi anlayın diye. Elma. Elma. E, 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 elma. Erik. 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 Harika. Yenisi gelsin, yenisi gelsin, yenisi. El, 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 el. Yenisi gelsin. Göze bakın göze. Ne renk bu göz? Ela. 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 Başka nerede kullanırız? E'de başlayan bir şeyler bulalım. Ev. Ev. Evet. Tam arkamda. Ev. Çok güzel çocuklar. Ergin öğretmenim, Ergin öğretmenim, ateşim mi var benim? Eller misin?
Tabii ki bir elleyeyim bakalım ateşin mi var?
Elle, elle, elle. Heh. Ateş mi var?
Yok, ateşin yok.
Bir daha elle.
Hayır, ateşin yok.
Elle, elle, elle. Ateşim olmadığına sevindim. Elle derken E sesi var. Elle. İnsanlar birbirini çok sever. Birbirini seven insanlar el ele gezer. El ele. El ele. El ele. El ele. El ele. El ele. Başında E olan şeyleri bulduk. Biraz örnekler verdik. Çok daha fazla şey var tabii ki. Eldivenler, elmalar. Elmalar söyledik. Başka? Elbise, etek, eşarp, eski. Ne var? Ne var? Ne var? Evet, evet, Ezgi senin adın. Başka? Başka söyle. Söyle ne var? Esat senin adın, evet. Başka? Evet, sen de söyle, söyle. Erkan. Tabii ki Erkan. Benim kocamın adı. Ergin. Oğlumun adı. Emir. Öbür oğlumun adı. Erdem. Öbür oğlumun adı. Ekrem. Kızımın adı. Ecem. Ecem. Hepinizde vardır E ya. E çok güzel bir harf. Her yerde, her yerde var. Siz de bulun E'leri, yorumlara yazın. Bekliyorum.
Şimdi de ortada E sesi olan kelimeleri bulalım mı? Hadi bulalım. Mesela ne olsun ne olsun? Kelebek. K başında var. L ortasında var. Bek sonunda var. Kelebeğin her yerinde E var arkadaş. Peki sadece ortasında olan bir şey var mı? Var mı çocuklar? Bulabilir miyiz? Sadece ortasında E olan bir şey. Telefon. T L Fon. T başında var. L ortasında var. Fon. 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 Orada E yok. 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 Bence yok. Sizce? Evet, sizce de yok. Başında ve ortasında var. Yine sadece ortasında değil. Kelebeğin her yerinde vardı. Telefonun hem başında hem ortasında var. Peki sadece ortasında olan bir E nerede var? Nerede var güzel çocuklar? Nerede? N, R, D. Her yerinde var neredenin, değil mi çocuklar? Nerede? Kime? Onda sonda var. Ortasında olanları bulmak istiyorum ama ben bulamadım. Bulamadım mı, size mi bıraktım acaba? Ortasında E sesi olanları yorumlara yazar mısınız çocuklar? Sadece ortasında E sesi olan kelimeleri araştırıp araştırıp bulabilir misiniz? Bulanlar ailelerinden ödül kazanacaklar. Harikasınız. Evet, gelelim sonunda E olanlara. Sadece sonunda E olanlar. K, L, kale, kale. Gördünüz mü kaleyi? Bakın K. Burada E olabilir mi? Hayır. K. K. Burada A var sanki, değil mi? K deyince. Bakalım. L. L. Kale. En sonunda E var. Çok güzel çocuklar. Evet, bakın. Çile. Çile. Çok çekmiş, çile çekmiş. Çile. Acı çeken insanlara çile çekmiş denir. Çile. E var orada. Sonunda hem de. Başka nerede var acaba?
Süpürgede var öğretmenim. Süpürge.
Evet, çalıştıralım şu süpürgeyi. Bas düğmesine. Süpürge. Evet, süpürgenin sonunda E var. Peki siz de böyle bulabilir misiniz? Tabii ki bulabilirsiniz. Çok zekisiniz siz. Yorumlara yazın bakalım. Başında, ortasında, sonunda E sesi olan kelimelerden bulduk biraz. Sizler de bulacaksınız çok çok.